Şu an Datça Mesudiye yolu üzerinde Gabaklar Koyu'ndayız. Burada küçük bir aile işletmesi var. Bu koy e, doğal güzelliğiyle korunmuş. Dağ eteğinde, denize sıfır konumda çok güzel bir işletme kurulmuş buraya. İstenilirse e, günübirlik gelinebiliyor, istenilirse gece konaklama yapılabiliyor. Denizi oldukça temiz, oldukça güzel. Yemekleri oldukça lezzetli. Fiyatlar kişiye göre değişkenlik gösterebilir. Pahalı veya ucuz. Ee, biz oldukça memnun kaldık. Daha önce buraya günübirlik gelmiştik. Fakat bu ziyaretimizde beş gecelik bir konaklamayı tercih ettik. Oldukça güzel. Sessiz, sakin, doğayla iç içe. Suyu çok temiz. Çok güzel. Datça, Antalya, Marmaris veya aklınıza gelebilecek birçok yerdeki deniz e, suyu veya deniz kalitesi olarak en iyilerden birisi diyebilirim. Belki de şu ana kadar gördüklerim arasında en iyisidir. Karşı taraftaki işletmeler Hayıtbükü. Hayıtbükü'nden e, buraya gelmek isteyen e, konuk